47. bölümü biraz kısa yapmak istedim. Fazla çekmek istemedim. Çünkü öyle canım çekti. Aha. O yüzden. 47. bölüm sonlandı. Hasan Ferd'in 47. bölüm sonlandı. Hasan Ferd'in 48. bölüm başlıyor. 48. bölüm başlıyor. Nerede başımızı gideriz. Yolmadı bir sigara yakıp mutluluklar dileriz. Adam gibi gideriz. Sen gitmedin. Çözmedim. Hep gelmiş. Değil bu. Değil karşılaşmak hiç hoş değil. Ya bitirtmiş gibi. Sarılmış. Git orada bitirtmiş gibi. Allah. Kafam gidişti ya. Of. Aman bu da çok ses çıkarıyor be. Şart mıydı?
Hep uyuduk biz. Hayırlısı değil ki bu inandırıcı değil. Karşılaşmak hiç hoş değil. Sanki zor getirmiş gibi. Gibi. Hiç darılmamış, hiç sarılmamış. Sanki hiç sevişmemiş gibi. Sanki zorla getirmiş gibi. Sanki hiç. Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam. Tek başına yalnız kalamam. Senin kokunu özlerim, hep yollarını gözlerim. Götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam. Tek başına yalnız kalamam. <clears throat> Senin kokunu özlerim, hep yollarını gözlerim. Götür beni gittiğin yere. Götür beni gittiğin yere, hiç de bırakma ellerini benden, tut sıkı sıkı. Aşkındır beni yaşatan, beni hayata bağlayan. Of of, aşkındır beni yaşatan, beni hayata bağlayan. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere. Götür beni gittiğim yere.
Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam. Tek başına yalnız kalamam. Senin kokun özlerim, gözlerim, götür beni gittiğin yere. Nefes buralarda hiç duramam, başına yalnız kalamam. Senin kokun
Özlerim, hep yolların gözlerim, götür beni gittiğin yere.
Götür beni gittiğin yere. Çok güzel bu adamın şarkıları da. Kitabı da çok güzel. Giden bir kasırga ortasında başlayan bir masal sanki. Güneş doldu bizim üstümüze, Allah'ın bir lütfu belki. Yarım kalan yanım tamamlandı, sen aşkın belki. Bu kalp senin artık, inanmışım her şeyinle sensin ki. Vakti geçme be. Ne olur bırakma tut ellerimden, üşümesin sensiz diye, üşümesin sensiz diye, üşümesin sensiz diye.
Ağzım çıktığı kadar haykırırım dünyaya. Seni seviyorum diye, seni seviyorum diye, seni seviyorum diye. Aşkım. Birden bir kasırga ortasında başlayan bir masal sanki. Güneş doğdu bizim üstümüze, Allah'ın bir lütfu belki. Yarım tamam yarım tamam da sen de aşkım bunu bil ki. Bu kalp senin artık, inanmışım her şeyimle sensin ki. Ne olur bırakma, tut ellerimden, üşümesin sensiz diye, üşümesin sensiz diye, üşümesin sensiz diye. Aşkım, avazım çıktığı kadar haykırırım dünyaya. Seni seviyorum diye, seni seviyorum diye, seni seviyorum diye. Aşkım. Bakalım kaç dakika varmış diye, 12 dakika varmış.
O yarın çevresine yarın bağlasın. Ne yapacağım şaşırdım ben de. Dur beni, dağlar dağlar beni, dağlarda yıldır beni, sarmadardır beni. Söyletme çok sulatımı, söyletme çok ağlarım. Yarım canımdır benim, yaman canımdır benim. Dağlar, oy dağlar, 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 başımdır dağlar, ölsün çimendi dağlar. Yol verin yarim gelmez, yol verin yarim gelmez. Sizi imansızlar, dinsiz imansızlar. Yarın ağladım. Hasan İfardin 48. Bölüm sonlandı. Dağlar dağlasınlar, dağların dağlasınlar, benim ağlasınlar, koy beni ağlasınlar. Juice meyve suyu Hasan Fardini sundu.